Kızım.
Nerede? Sana sarılmak.
Çöp poşetine mi sarıldın?
Anne!
Çok güzel anneciğim, değil mi?
Eli diyor. Eli.
<laughs>
Anne!
Hadi yürü, yürü bakalım.
Anne şuraya girelim.
Aha bak balon veriyor abla abi koşun.
Hadi gelin.
Koşun abi balon.
Hadi git al Dilay'cığım.
<laughs> Koş Diloş koş.
Al koş gidiyor sen de al.
Ben alayım mı?
Git al.
Heh, Nisa ver birini Dilo'ya.
Diloş al. Ben Minoş'la oynarım.
Ben aldım. Dada.
Evet.
Baba. Yakala.
Evet. Gel.
Ben yakala. Dadu.
Ay balon verdi abi.
Anne bekle.
Mina.
Dilim evi.
Enerji evi.
Ha hadi seksek oynayalım mı hadi.
Ben oynayacağım Minoş'la.
Hadi oynayalım.
Ben de oynayacağım.
Nasıl oynayalım?
İlk ben oynayacağım.
Hatırlıyor musun?
Baba.
Ali bu nasıl? Bak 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 Ali bak. Bak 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 bunu böyle yapacağız. Gel gel. Bak böyle oynuyor bunlar yerinden. Oynatın hadi. Evet. Bak böyle yapacağız. Bak say hadi bak say. 1, 2, 3.
Anne ben çok güzel bir sıralama yapacağım.
Tamam yap. Diloş hadi sen de yap Diloş.
4.
5.
D. D. D.
Tamam Ali'ye ver o zaman anneciğim. Ben taşımak istemiyorum ki onu.
Hayır Ali.
Baba.
Ali'nin balonu bana.
Baba ben Ali'ye hediye edeceğim.
Ben de
Uzaktan dondurma alsam.
Ya dur bakalım ya. Daha bismillah ya.
Baba. Aya. Buraya da giriliyor mu? Aya.
Buraya sen.
Baba. Aya. Baba. Aya.
Ne para versin. Yemek varsa yemek yeriz var en azından.
Anne şemsiye.
Olsun. Keyifli değil mi?
İçtin mi Dilay? Bu ne? Bu ne? Söyle bakalım.
Bu.
Hı hı, ne bu? He?
Anne. Baba.
Ha, güzel bak.
Ben?
Alya gelsene.
Anne, benim saçım bozulmuş.
Tamam. Ya. Alyoş. Güzel mi Alya? Alya.
Yine uçurayım mı?
Alya.
Hayır, hayır baba düşerim.
Alya güzel mi? Bana bak bana. Güzel mi? <laughs>
Baba, Dida.
Babası bir daha.
Dida.
Bir daha babası bir daha. <laughs> Mina. Ben sallayayım mı seni? Allah.
Hayır, yeter.
Kendi mi sallamak istiyorsun?
Aha bu uçtu.
Ben artık büyüdüm ya.
Evet gerçekten çok büyüdün Mina. Hop. <laughs> Ablanız da gitti. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Şimdi bana çarpacaksın Mina. Şimdi bana çarpacaksın. Bak ya. <laughs> Bak ya. Aa!
Sallayayım mı?
<laughs> Yavaş düşer.
Baba. Baba, Dida.
Bir daha, bir daha istiyor.
Hızlı mı? Hızlı mı?
<laughs> Yavaş ama düşersin. Çok sıkı tutun Aliye.
Baba düşer.
<laughs> Mina sen kendi kendine artık sallanıyorsun anneciğim. Mina. Sana söylüyorum. Beni duymuyor musun?
Ne?
Kendi kendine sallanıyorsun artık.
Evet. Güzel nerede?
Kim? Dilay sallanıyor Dilay da babası sallıyor onu.
Ben de kendim salladım.
Sen kendin sallanıyorsun. Sen bayağı büyüdün. Ay, Ali'ye hala biz sallıyoruz.
Baba, baba, gidelim. Bırakıp gidelim.
Ne?
Ben de baba.
Ondan sonra geleceğim buradan böyle.
Baba, kartları bunlar.
Daha güzel olur yani. Hava serin oluyor. Güzel oluyor.
Ne onlar?
Bunlar
Tam güneşin altında kabağında kalıyor insanlar.
<laughs> Çok güzel.
Ama
Tamam çık at at bunu at. Buraya bas bas. <laughs> Evet. Yavaş. <laughs> Yaramazsın Aliye ya. <laughs> Düşme dikkat et. Hop gel. Aferin. Lida. Lida anneciğim.
Oradan çekil, birisi kayarsa sana çarpabilir. Oo. Merhaba, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Evet. Hadi çık çık yapabiliyorsun çık.
Ne yapıyorsun? Nereden yapıyorsun?
Çık.
Yemek.
Aferin.
Artık yok be, artık sadece gitmedim valla.
hadi sen de oradan çık.
En son ev taşıyordum da oradaydım.
Evet.
Şimdi satıcım var yanımda.
Aferin. Aferin.
Satıcım var yanımda. Yok ben ne burası bir kere.
Ben bir daha kayacağım.
Adam çalıştırıyorum burada.
Hadi kay.
Yok ben ne yapıyorum?
Hoppa. Evet sırada Mina. <laughs> Hoppa hadi kay.
Yemin et motorla mı?
<laughs> Senin için biraz küçük burası. Kısa geliyor değil mi?
Güzel değil mi?
Aa, mavi bir
Ali nereye gidiyorsun? <laughs> Aliya. <laughs> Yavaş. <laughs>
Yok be, ev taşıyordum.
Ben ondan büyüğüm. Ben de ondan büyüğüm.
Aliye bekle.
Vallahi iki gündür çok felaket pistim.
Aliyeciğim beklemen lazım.
Yok lan ne mangalı, zarar daha çok. Değil mi? Çıktım ya.
Şimdi bu tarafa bas.
Ya çocuk oynatıyordum da denk geldi, beraber oradayız.
Bas. Evet.
Beraber ayarladık.
Evet. Hop.
Ha, yok yok.
Anne, anne beni buradan
Hop.
Ya vallahi sağ ol, teşekkür ederim.
Ay. <laughs> Aliye.
Murat vallahi bugün konuşmadık. Dün konuştuk.
Evet. Kay, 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 kay.
Ya gitmedi. Dün evdeydi, akşam aradı beni o.
Aferin.
2-3 kere aradı. Kırık ya biraz.
Hoppa. <laughs> Bir daha. Bir daha.
Ben oradasın.
Evet Minoş. Dikkat et anneciğim.
Bu sadece sağlam bir yer değil.
Evet. Çok sağlam bir yer.
Neden biliyor musun?
Evet.
Anne kötü hissettim.
Hayır hayır. Hiç kötü hissetme. Bas. Bas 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 bas.
Ne?
Evet. Aferin.
Burası azıcık sıfır.
Bir aşağıda bir yukarıda yapmışlar Mina.
Ama buradaki yukarıda çok tehlikeli.
<laughs> Tabii dikkatli olmak lazım.
Bakıyorum.
Nisa. Nisa. <laughs> Nisa yukarılara yukarılara çıkıyor valla. <laughs>
<laughs> Beşinci kayışım.
Çok güzel.
Ay.
Hamak gibi oldu değil mi Mina bu? Dur bakalım. Düşme, sıkı tutun. <laughs> Yavaş dur dur dur. <laughs> Dur. Otur. Kendini salla bakalım nasıl sallanacaksın. Eğlenceli mi sence Mina bu?
Hayır.
Ben oturabilir miyim acaba?
Hayır.
Hayır mı? Eğlenceli değilse ama hala devam ediyorsun. Mina? Mina? <laughs>
Ben onu bilmek istiyorum. Babam.
Tamam bak indi Dilay, hadi gel gidelim inelim.
Hayır. Ben onun yanında.
Yeşil boş. Tamam bak o da boşaldı. Hadi koş. Koş boşaldı gel.
Ne?
Yürü ben suyumuzu alacağım. Yürü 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 hadi. Nasıl bineceksin?
Anne beni sağ ol.
Ben bindireyim seni. Tamam.
Gelsin.
Baban yukarı çıktı şimdi. Nasıl gelsin?
Yamuk.
O büyük kaydıraklar senin için uygun değil. Yaş sınırı varmış.
Allah.
Zeynep. Ama bak bunlar senin için uygun değil. Bak çok kötü.
Hadi gelin artık. Hadi ben buradayım. <laughs> Buradayım Mina, bekle. Hadi gelin.
Bekle geliyoruz Ali. Gel.
Geliyor musunuz?
Hayır.
<laughs>
Geliyor, ilerleyeyim mi?
Mina buradayım. Bekliyorum. Gel Mina. Tamam. <laughs>
Bu bir daha yapalım.
Alya nasıl kaydın orada? Alya.
Kaymak eğlenceli. İkimiz kayalım bir de.
Hala gel hala. Bekle.
Neden?
Alanımız 5 ve üzeri yaş grubu çocuklar için tasarlanmış.
Efendim.
Bak o maviden çıkabilirsiniz.
Ben buradan çıktım. Ama evet.
Hala.
Evet.
Ama bu neden
O yürümek için. Yürümek için bizim evimizin oradaki gibi değil o.
Hadi gel, hiç kimse bakmıyor.
Hadi yürü bakalım Mina.
Acaba cesaret.
Ben yapabilirim. Abla, abla bunu yürümek istiyor.
Hadi bakalım. Başarılı bir parkur mu olacak senin için? Yavaş. <laughs>
Abla.
İlk düşen Nisa oldu.
Ama beni sallıyor. Ben kazandım.
<laughs> Evet.
Abla bekle. Neyi bekleyeyim ya? Neyi?
Orada salıncağın yanında. Hadi gidiyoruz artık.
Nereye?
Bitti.
Eve mi?
Hayır, başka bir yerlere gideceğiz.
Ha tamam. Ama şey, Dilaylar da olsun.
Evet. Yavaş. <laughs>
Yan yerimi de yaptım. Hayır hiç değil. Değil.
Dilay şey yazmışlar.
Anne sen de benim fotoğraf çek.
Tamam, çekeceğim. Mina ne yapıyorsun? Mina, fotoğraf çekeceğiz ama hadi. Yapma bence öyle. Zarar veriyorsun oraya. Hadi oturun hepiniz, fotoğrafınızı çekeyim sizin.
Oturun çekelim. Dilay otur Alya'nın yanına.
Hadi oturun hadi yan yana. Yan yana oturun.
Dilay Alya'nın yanına oturur musun? Neden bu kadar çok seviyorlar taşları acaba?
Dilay hadi otur.
Şıkır şıkır ötüyor onlar mı ki?
Beşiktaş oynayayım mı ben? Yok Beşiktaş.
Bence 5 taşı çok müsait bir alan değil.
Hayır hayır kafasına gelir.
İstiyorsanız 5 tane taş alın.
Hayır.
Sonra oynarız.
Kafasına gelir, buraya atılmaz yasak.
Nasıl fikir?
Polisler geliyor bak. Çabuk. Polisler geliyor, olmaz.
<laughs> Ne bu, tırtıl mı kelebek mi?
Tırtıl.
Tırtıl. Nasıl, güzel mi? <laughs> Çok mu seviyorsun? Çok güzel sarıldı.
Evet.
Ha? Efendim?
Evet.
<laughs> Mina, Alya da sıra bekliyor Mina. Mina, Alya sırasını bekliyor.
Tamam.
Aa, da biniyor. <laughs> İkisi birlikte. <laughs>
Ding. Ding.
Ali merhaba.
Ding.
Aa, bitti.
Bitti. Hadi arabaya binin ablayla gelin.
Anne.
Hadi bakalım gel sen de.
Bir tane. O var.
Onu babanla oyna. Aa, ne oldu?
Şimdi bitti. Şimdi.
Evet şimdi bittim.
Oturayım mı kapı?
Bir daha baştan başlattılar. Neye bineceksiniz?
Tamam. Maviye bineceklerdi, başkası bindi.
Tamam.
Yani
Al. Bin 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 beraber.
Hadi bin, bin.
anne çalınır.
Al bunu at. At buraya.
Ama ben atayım mı?
Hayır o atsın öğrensin. At buraya.
Buraya.
At. Aferin.
Attınız mı?
Evet.
Tamam, şimdi çalışacak.
Tamam, çalışacak şimdi. İnşallah çalışır.
Aa, çalışmadı. Şimdi çalıştı.
Çalıştı.
<laughs> Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Ali bye bye.
Baba.
<laughs> Ali beni duyuyor musun? Bye bye. Ali nereye gidiyorsun? Aliye nereye gidiyorsun?
Ataya.
He? Nereye gidiyorsun?
Teyze.
Ne?
Teyze.
Teyze. <laughs>
Anne.
Efendim? Düğütüte bindir anneciğim, evet.
La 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 la.
Nereye gidiyorsun? Atlay'a mı?
La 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 la.
Lay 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 lay.
La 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 la.
<laughs> Lay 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 lay. <laughs>
Ya. Ben de biliyorum ben.
Tamam.
Ben
Ne hep beraber mi?
Hazır mısınız?
Bir dakika, senin oraya geldin mi?
Ne topu?
çıkarttım. Topu ben çıkarttım.
Tamam, buradan çıktı.
Nerede? Aha.
Sen de başlıyorsun. Nerede top nerede?
Dur ben böyle.
Burada. Ha.
Ay sen de
Mine yeni çekiyor.
Buradayım Aliye.
Aha.
Yavaş.
Ben ne tarafım lan bu tarafım?
Efendim.
nerede, hiçbir şey göremiyorum.
Hadi Mine Mine at gol at.
Allah.
Top nerede ya?
Hadi bakalım.
Ya hadi.
<laughs> Mirza.
<laughs> Oynamayı
<laughs> Mirza burada, burada top burada.
Top burada. Gol. <laughs> 1-0.
Gol! Topu göremiyorsun.
Top geldi. Nereden geldi aynı? Oradan.
Şurada bas çekiliyor.
Evet. 1-0 yeniyoruz.
Gol.
Aha, kendi kaleme atıyorum.
<laughs> At golü kendine hadi.
Çok zaman oldu. Unutmuşum ben ya. En son.
Ben daha hiç oynamadım.
Balayında oynamıştık.
Gol! Gol değil, gol değil. Gol. Top nerede lan?
Da orada. <laughs>
Hadi Mine bu tarafa, Nisa bu tarafa.
Burada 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 Nisa.
Ya kendime atacağım.
Lan salla.
Dur bir dakika.
Yine hadi.
Yumruklama o, bekle.
Ah, gol 2-0.
Kendime attım golü.
Baba sana geldi.
<laughs>
Top çekeyim.
3.
Yok artık.
Nisa galiba yeniliyorsun.
Evet yeniliyorum.
<laughs> Bak baban gibi yap sen de. Fırfır yaptır. Fırfır yaptır.
Baba.
Hadi inelim.
<laughs>
Bakalım içeri girelim bakalım. İçeride
<laughs>
Kim kazanacak?
4.
Tabii ki baban kazanacak.
4-0.
Baba. Baba.
<laughs> Yine tezahürat.
Aa 4. Kendi kaleme attım. Kendi kaleme attım.
<laughs>
Baba. Baba. Baba.
Top nerede?
Hadi.
Orada bak, burada.
Kendi kaleme gidiyor.
Evet, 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 hadi.
Biliyorum.
Nisa.
Aa 4-2.
Babam kaldı.
5-2.
Hadi bakalım.
Top babam da. Baba kendi kalene.
Nisa korusana şuradan. Korusana buradan.
Aa!
Yine kendi kaleme attım.
Aa, Nisa.
Bu sefer bana attı.
Çok çekişmeli bir maç geçiyor.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten.
Atamadım.
Top top olalı böyle oyun görmemiştim.
Hayır. Hayır.
Gol. Ben attım.
Sen de fırfır yaptın.
Ben attım.
Fırfır. Sen mi attın? Bak böyle böyle yap sen de. <laughs>
Sen de bana yardım et.
Ben.
Top yok.
Hayır.
<laughs> 6.
Yine sen.
Ben kazandım.
Oyun bitti galiba.
Galip bitti mi? Top gelmedi mi?
Galiba top gelmiyor.
O zaman kazanan
Maalesef.
Gol atmış olmuyor.
kim?
Hayır gitmiş. Dakikası vardır onun.
Babam.
Tabii ki de ben.
Kazanan. <laughs> Nisa, duyguları paylaşır mısın? <laughs>
Aşkım müsaade böyle değil ki yani.
Babam.
Maalesef, maalesef yenildim Nisa. <laughs> Babana de ki başka maçlarda görüşelim de.
Başka maçlarda görüşelim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Baba.
Her zaman.
Versene.
Anlaşma sağlandı.
Benimkini ver.